Bugün inşallah Cuma hutbemizde Müslümanlar olarak unuttuğumuz, ihmal ettiğimiz, karşımızda olan bir düşmanımızın farkında olmadığımızın farkındalığını oluşturmak için inşallah bugün hutbemizi serdedeceğiz. Bu dünya var olduğundan beri bu dünyada ne kötülük, ne çirkeflik, ne musibet, ne zulüm hiçbir zaman eksik olmadı. Zor bir çağda yaşıyoruz. İmtihanlarımız büyük, bünyelerimiz zayıf, yolumuz uzun, takatimiz yok. Elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'u innallaha ma'allezine ittakav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala azze ve celle fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nasu inne va'dallahi hakkun felâ tegurrannekumul hayâtud dünya ve lâ yegurrannekum billahil garur. Sadakallahul azim. Kıymetli cemaat, Rabbim bu oturumumuzu, cumamızı mübarek eylesin. Burada bir araya toplanmamızı inşallah hayırlara vesile eylesin. Bugün inşallah cuma hutbemizde Müslümanlar olarak unuttuğumuz, ihmal ettiğimiz, karşımızda olan bir düşmanımızın farkında olmadığımızın farkındalığını oluşturmak için inşallah bugün hutbemizi serdedeceğiz. Şimdi insanın, özellikle Müslümanın bu dünyada kendisiyle mücadele ettiği bazı düşmanları vardır. Bu düşmanlar bazen dış düşmanlardır. Bu düşmanlar bazen insanın bizzat kendisidir. Bu düşmanlar bazen insanın içerisinde kendisiyle baş edemediği nefsidir. Fakat bugün bizim kendisinden bahsedeceğimiz, insanın kendisiyle baş etmekte biraz daha zorlandığı dünya düşmanı. Dünyaya düşman mı denir, dost mu denir ayrıdır ama Müslümanlar olarak ve insanlık olarak genel manada dünyaya olan ilişkimiz aslında bir düşmanla olan ilişkimiz gibi olmalıydı. Allah bize ayette buyurdu ki: Ey insanlar, Allah'ın vaadi haktır. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın. Dünya hayatı demek ki aldatıcı ki, dünya hayatı demek ki insanı kandırıcı bir özelliğe sahip ki, hiç dost dostu kandırır, dost dostu aldatır mı? Aldatmaz. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle dışarıdaki bir düşmanla olan ilişkiniz nasılsa, onunla mesafeniz, ona güvenmediğinizde muameleniz nasılsa, dünya ile ilişkiniz de öyle olsun dedi. Fakat biz bunu unuttuk. Düşmanı dost belledik, dostu düşman belledik. Bu dünya var olduğundan beri bu dünyada ne kötülük, ne çirkeflik, ne musibet, ne zulüm hiçbir zaman eksik olmadı. Meleklerin Yüce Rabbe olan sorusu aslında boşuna değildi. Ey Rabbim, sen kan dökecek bir varlık, bir yaratık, bir insan mı ortaya koyacaksın diye onların soruları boşuna değildi. Fakat dünyada bu kötülüklerine rağmen bazen öyle kötü günler gelir ki, bazen öyle haksızlıkların yapıldığı günler gelir ki, bazen dünyada gerçekten öyle günler yaşarız ki, hani bir tabir vardır ya, yerin altı yerin üstünden daha hayırlı oluverir. Yaşadığımız çağ nasıl bir çağdır? Bunu tanımlayacak olursak, yaşadığımız çağ öncelikle zor bir çağda yaşıyoruz. İmtihanlarımız büyük, bünyelerimiz zayıf, yolumuz uzun, takatimiz yok. Atanmış hedeflerimiz var fakat hedefe varacak mecalimiz yok. Zorluk var, sabır yok, nimet var, şükür yok, varlık var, huzur yok bugün Müslümanlarda. Eskiden böyle değildi ama. Eskiden zorluk vardı, sabır vardı. Eskiden nimet yoktu, şükür vardı. Eskiden varlık yoktu, huzur vardı. Bugün işler maalesef biraz da tam tersine dönmüş vaziyette. Nasıl bir dönemde yaşıyoruz diye soracak olursak yine, Okçular Tepesi'nde durmanın çok zor olduğu bir dönemde yaşıyoruz. Okçular Tepesi'nde sabit kalmanın çok zor olduğu bir dönemde yaşıyoruz. Zira tepeyi kollayanların sayısı çok azaldı. İnsanların gözlerini, Müslümanların gözlerini dünya hırsı bürdü. Dünya ganimetleri bizi, dinimizin bize emrettiği sorumlulukları maalesef bizlere ne yaptı? Bizlere unutturdu. Okçular Tepesi'ndekilerin sayısı bugün Müslümanlar olarak çok az. Nasıl bir çağda yaşıyoruz diye yine soracak olursak, nehirden kana kana su içmemenin çok zorlaştığı bir çağda yaşıyoruz. Yol uzundu, meşakkat çok idi. Büyük sözlerle yola çıkan Müslümanların maalesef birçoğu ilk karşılaştıkları nehirde imtihanı ne yaptılar? İmtihanı kaybettiler. Dünya nehrinden öylesine kana kana içtiler ki yerlerinde çakılıp kaldılar. Hareket etmeye bile mecalimiz kalmadı.
Peygamber uyarmıştı o zaman. Bakın Okçular Tepesi'nde yine peygamber uyarmıştı. Burayı terk etmeyin. Nehirde yine peygamber uyarmıştı. Nehir çıkacak, dikkat edin. O uyarılar bizeydi aslında. Bugün o siyeri, o tarihi okuyan bizlere bir uyarıydı. Karşınıza böyle bir dünya çıkacak ve sizi o Okçular Tepesi'nden indirmeye çalışacak. O nehirden size içirtmeye çalışacak. Fakat biz bu uyarıları unuttuk ve o nehirden de kana kana içtik. Tepeyi de bize vazife olarak verilen tepeyi de terk ettik. Ve son olarak nasıl bir çağda yaşıyoruz diye yine soracak olursak, gömleklerin arkadan yırtılmasının artık çok zor olduğu bir dönemde yaşıyoruz. Gömleklerimiz önden lime lime edildi. Oysa bize öyle öğretmemişti Yusuf Peygamber. Yusuf Peygamber'in bize öğrettiği gömlekleriniz ne olursa olsun arkadan yırtılsın. Ne olursa olsun gömleklerinizi önden yırttırmayın. Bugün bizim peşimize koşup da gömleğimizi arkadan yırtması gereken dünyaya biz onun peşinden koşarak bizim gömleğimiz önden paramparça oldu. Sözün özü kıymetli Müslümanlar, dinimize girmek kolaydır. Bu dini anlamak kolaydır. Fakat işin en zor noktası bu dinde sebat etmektir. Dini konuşmaktan zor olan şey bugün dini yaşayabilmektir. Allah Azze ve Celle istikametimizi ve sebatımızı daim eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'u leh ve ansitu leallekum turhamun. Estaizu billahi bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallahil islam. Sadakallahul azim.